Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Safa. Evet, bugün sizlerle bir şey soracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışıyordum kasapta. Sizlere video çekmek istemiştim arkadaşlar. Dün dayımı aramıştım arkadaşlar. Böyle dayımın arkadaşı polisti. O da haber vermişti. Dedi ki böyle temiz kağıt lazım dedi. Talip dayın birkaç ay içinde gelecek dedi Safa bana dedi. Ondan sonra temiz kağıdını belgeni dolduracaksın dedi. Sonra almaya getireceğiz seni dedi. Dayımın arkadaşı polis. Öyle dediler arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla almaya gideriz bakalım. Arkadaşlar bakalım yani. Evet arkadaşlar. Ben de bir oturuyordum arkadaşlar. Burada biraz dinlenim dedim arkadaşlar. Sizlere video çekmek istemiştim arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla her gün video çekerdim size arkadaşlar. Devam ederiz inşallah. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Beni de desteklersiniz. Beğenimi de atmayı da unutmayınız. Ve yorumlara da yazmayı da unutmayınız. Bir like gelsin arkadaşlar. 1000 abone de gelsin arkadaşlar. Bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.